Merhabalar, ben bugün sizlere e, terapiler esnasında ya da terapiler sonrasında aileler tarafından sıkça duyduğumuz e, soruları yanıtlamaya çalışacağım. Çocuğuna otizm, e, serebralpalsi, Rett sendromu, Fragile X gibi tanı konmuş ebeveynlerin e, birçoğunun zihninde m, sorular oluşur. Bu soruların e, yanı sıra e, ezici duygularla da aileler baş etmek zorunda kalırlar. E, bu nedenle e, sizlerin tanıyla veya e, ilerleyen eğitim süreciyle e, ya da tedavi süreciyle baş etmenizin en kolay yolu e, bu konuda kendinizi eğitmektir.
Hocam, ailelerimizden gelen ilk soru, e, neden çocuğumda otizm var?
Şimdi e, çoğunlukla belirlenebilecek bir neden olmasa da otizm gelişiminin çok erken e, beyin gelişimine kadar takip edilebileceği ileri sürülmektedir. Araştırmalar otizm riskini taşıyan veya artıran yüzden fazla gen veya mutasyon tespit edebilmiştir. Bu genetik yatkınlık dışındaki bir takım çevresel faktörlerin otizm gelişme riskini de artırdığı anlamına gelir. Ee, bizim için otizmin e, nedeninden çok e, erken tanı ve erken eğitim önemlidir. E, otizmin nedeni hala araştırılmaktadır.
E, hocam gelen ikinci bir soru, e, çocuğum öfke nöbeti geçiriyor. O sırada ne yapmalıyım?
Şimdi öfke nöbetlerinin sıklığı ve yoğunluğu otizmli çocuğun öğrenme kalitesini olumsuz yönde etkiler ve bu anlamda da mutlaka çözülmesi gereken bir sorundur. Anne babaların farkında olmadan yaptıkları ve söyledikleri şeyler pekiştirici e, özellik e, olabilir. E, bu da öfke nöbetinin sıklığını veya yoğunluğunu arttırabilir. Belki de ilk te- tedbir e, öfke nöbetlerini yaşanmasını engellemek olacaktır. Öfke nöbetine neden olan sebepleri bulup e, bunları inhibe etmemiz gerekiyor. İyi bir gözlemle nerede, ne zaman, kimin yanında e, öfke nöbeti geçiriyor e, tespit edebiliriz. E, bunları tespit ettikten sonra da öfke nöbetini tetikleyen durum ve kişilerden uzak durmaya özen e, göstermeliyiz. Olay ve durum geçişlerinde çocuğumuzu önceden haberdar etmeliyiz. Örneğin e, çocuğunuz parkta oyun oynuyor ve aniden hadi eve gidiyoruz dediğinizde çocuğunuz öfkeleniyor ise e, onu beş dakika önceden bu durumdan haberdar etmek e, öfke nöbetinin önüne geçebilir. Ya da çocuğunuzu doktora götürmeniz gerekiyor ve doktor muayenehanesinin önündeki E, oyun alanına parka gidiyoruz diyerek çocuğu e, götürmeniz durumunda çocuk oraya gittiğinde aslında doktora gittiğini anladığı için e, öfke nöbeti geçirebilir. Bunun yerine çocuğa doğruyu söylemek öfke nöbetini engelleyebilir. Öfke nöbetlerinin yaşandığı durumlarda çocuğa bağırmak, korkutmak e, çözüm değildir. Bu kesinlikle işe yaramaz. E, bu durumun otizmli çocuğun e, rahatsız olduğu e, bir durumu ifade etme şekli olduğunu unutmamalısınız. Öfke nöbeti esnasında sizin sergilediğiniz tutarlı davranışlar çok etkili olacaktır. Genel olarak çocuğun güvenliği sağlandıktan sonra e, onunla iletişime geçmemek, göz kontağı dahi kurmamak etkili olabilir. Onun güvenliği için yakınında durabilirsiniz. Bazen kucağa almak, e, sarılmak, e, ona dokunmak, tabii ki çocuk buna izin veriyorsa onu rahatlatabilir. Ee, ancak bu esnada onun dikkatini dağıtmaya çalışmak, acaba şunu mu istiyor, acaba bunu mu istiyor, şunu mu getirmeliyim e, şeklindeki yaklaşım öfke nöbetinin süresini ve şiddetini artıracaktır. E, ya da e, başka e, şu durumların yapıldığını genel olarak görüyoruz. E, öfke nöbetine neden olan şeyi aile e, çocuğa vererek öfke nöbetinin e, artışına ve e, yoğunluğunu e, tetiklemektedir. Davranış eğitimiyle çok şeylerin değiştirilebileceğini bilmelisiniz. Öfke nöbetleri için mutlaka bir uzmandan destek almalı ve e, siz de çocuğunuzu desteklemeyi unutmamalısınız.
E, hocam bir diğer sorumuz da bekleme davranışı neden bu kadar önemli?
Evet. Şimdi özel eğitim öğretmenleri için bekleme davranışı e, neden bu kadar önemli? Özellikle özel eğitime yeni başlayan, e, dikkati dağınık, yönerge alamayan çocuklarda özel eğitim öğretmenleri anne babalara e, bekleme davranışını kazandırdıklarını söylerler. Bazen bu çok uzun sürer. E, aileler zaman kaybettiklerini düşünerek panikleyip e, korkabilirler. Bekleme, öğrenmeye hazırlık becerilerinin temelidir. Öğrenmeye hazırlık becerileri çalışmadan önce bu beceri çalışıldığında çocuk dikkat süresini artırmak için e, ilk adımı atmış olacaktır. E, aslında hepimiz yeni bir şey öğrenirken belirli bir süre öğrendiğimiz şeye dikkatimizi vermemiz gerekir. Bu e, dikkatin belirli bir uyarana kanalize edilmesini öğretmek için işe beklemeyi öğretmek ile başlamak en doğrusudur. Beklemek sadece bir eylem gibi görünse de aslında içsel bir süreçtir. Yani çocuk tam olarak e, sakince, regüle olmuş halde beklemeyi öğrenirse birçok problem davranışın sönmesi için de olumlu bir destek sağlanmış olur. E, bekleme sosyal beceriler için de olumlu yönde e, bir beceridir. Bu beceriyle birlikte sosyal ortamlarda daha uyumlu e, bir bireyle karşılaşmış oluruz. Bu ise bizim en temel hedefimiz olmaktadır. E, Beklemek dikkatin, dikkatle öğrenmenin ön koşuludur.
Hocam bir diğer soru, çocuğumun kendini uyarma davranışı ne zaman bitecek?
Evet, biz bu kendini uyarma davranışıyla çoğunlukla otizmli çocuklarda karşılaşıyoruz. Ee, sallanan, el çırpan, e, ya da tekrarlayan sesleriyle otizmli çocuklar karakterizedir. Bu tarz davranışlarda sürekli kendilerini uyarırlar. Otizmli çocukların korku, sinirlilik, heyecan ve sıkıntı ile başa çıkmasında bu davranışlar onları rahatlatıyor olabilir. Ee, aslında, e, şu açıdan bakarsak her birimiz heyecanlı, gergin, sıkılmış ya da korkmuşken bazı davranışları, e, gösterebiliriz. Örneğin kalemi çevirmek gibi ya da ayağımızı sallamak gibi. E, bu bizi rahatlatan bir davranış olabilir. E, çoğumuz bu davranışları yönetebilirken, e, otizmli çocuklar bunları yönetmekte zorlanabilir. E, bunun, e, kendini uyarma davranışlarının, e, çoğunluğu doğru ve, e, ve iyi planlanmış, e, bir eğitimle, e, inhibe edilebilir. Uyarma davranışını azaltmanın ilk adımı davranışı neyin, e, tetiklediğini belirlemek veya davranışın, e, ne zaman nerede meydana gelme olasılığını belirlemektir. Davranışı ortaya çıkaran tetikleyici belirlendikten sonra bireye bu durumla başa çıkmak için alternatif bir davranış, e, öğretebiliriz. Genellikle, e, otizmli çocuklarda bu tip davranışların, kendini uyarma davranışlarının, e, duyu arama, e, ya da duyudan kaçınma hallerinde, e, ortaya çıktığına dair, e, bir takım görüşler var. Bu anlamda da ilgili terapistlerden destek alınabilir.
Hocam bir diğer soru, e, ne kadar çok seans alırsam çocuğum o kadar çabuk iyileşir mi?
Şimdi, e, aslında bu biraz eksik bir önerme olmuş. Çünkü, e, biz çocukların yoğun seans almasından yanayız ancak, e, burada, e, terapinin doğru planlanması, e, çok daha önem kazanmaktadır. E, çocuğun yoğun seansla birlikte, e, doğru eğitim programlarından geçiyor olması, e, ve en önemlisi de çocuk için en doğru, e, yöntemlerin ailesi tarafından tespit edilmesi gerekiyor. Çünkü çocuğu en iyi tanıyan kişi ailedir. E, çocuğuna en yatkın, en uygun eğitimi, e, onların, e, biliyor ve bizlere, e, tavsiye ediyor olması gerekebilir bazı durumlarda. E, yoğun eğitimle ve doğru planlanmış bir eğitimle, e, çok daha hızlı ve, e, gerçekçi bir yol almak mümkündür.
Hocam bir diğer soru, çocuğumun tek terapistten mi e, terapi alması e, iyidir yoksa e, birçok terapistten farklı şekilde eğitim alması mı daha iyidir? E, bunu sormuşlar.
Şimdi bunun aslında, e, En belirleyici cevabını çocuk vermektedir. Ee, bazen çocuklar için, e, özellikle otizmli çocuklar için e, farklı terapistlerle çalışıyor olması e, sosyalleşmesi adına yardımcı da olabilir ama burada e, mühim olan şey, eğer çocuk birçok terapistten eğitim alıyorsa, e, buradaki terapistlerin birbiriyle e, dirsek teması içerisinde çalışması, çocuk hakkında sürekli bilgi alışverişinde bulunması, bunu aile kanalıyla ya da kendilerinin belirlediği bir yöntemle yapabilirler.
Hocam bir diğer soru, e, serebral palsi tanısı almış çocuktaki tek hedef, e, yürümesi midir?
Şimdi bazı çocuklar için evet bu böyledir ama bazı çocuklar için maalesef bu böyle değildir. Burada önemli olan çocuğun yaşama en uyumlu ve en mutlu şekilde e, katılımını sağlamaktır.
E, hocam bir diğer sorumuz, e, nörolojik tanı almış dokuz yaşında bir oğlum var. E, eğitime geç mi kaldım?
Şimdi aslında böyle bir sınır koymak yanlış olacaktır. Erken yaşta başlanan tedavilerin etkiliğinin fazla olduğu e, bir gerçektir. Her yaşta çocuklar için e, yapılabilecek müdahaleler vardır. E, Burada e, kaybedilen zamandan çok e, önümüzdeki zamana odaklanmak ve planlama yapmak çocuk için çok daha iyi olacaktır. Bugün sizlere ben videonun başında söylediğim gibi sıkça karşılaştığımız soruları yanıtlamaya çalıştım. Bir sonraki videoda belki şunu yapabilirim. Bebeklik çağında otizm bulguları ebeveynler tarafından nasıl anlaşılabilir ve bir hekime nasıl müracaat edilebilir? Çünkü ebeveynler genel olarak çok erken dönemde bunu gözleyebilirler. Ancak bunu kondurmakta zorlanabilirler. Böyle bir düşüncem var. Zannediyorum bir sonraki videoda böyle bir küçük paylaşımda bulunacağım sizler için. Bugün beni izleyerek desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgi ve oyunla kalın.